Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi boğa burçlarına geçtik. Sevgili boğalar, yükseleni güneş burcu ve ay burcu boğa olan arkadaşım. Bu hafta böyle değişik bir şey deniyoruz. Hafta hafta Eylül ayı bakımı yapacağız. Birinci haftası, ikinci haftası, üçüncü haftası diye. Şimdi Eylül ayı için şöyle 3 tane bir genel enerji kartı alacağım. Oo, çok güzel boğa burcum, bakar mısın? Direkt al, kabul et. Güneş kartı şurada dursun. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü hafta diye, dördüncü hafta diye ayarlayacağız. İkinci hafta, üçüncü haftaya iki kart birden verdi. Şöyle yapalım o zaman. Ve dördüncü hafta. Şimdi sevgili boğalar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahildir. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Duru alt fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Peki. Şimdi arkadaşlar Eylül ayı için genel enerji kartlarım. Tamam mı? Şimdi Eylül ayının birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü haftasının enerji kartları. Ve Eylül ayında seni neler bekliyor? Klasik tarotumla bu kartlarımı da açıyorum. Hafta hafta olarak yorumlayacağız. Birinci haftası <clears throat> sevgili boğalar. İkinci haftası. Değişik bir yöntem deneyelim dedim. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz de lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Üçüncü haftası. Ve dördüncü haftası. Şimdi sevgili Boğa burcu. Öncelikle kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Şu genel enerji kartlarını bir alacağım şuraya. Bakalım Eylül ayı geneli için ne söylüyor kartlar dediğimde. Burada diyor ki arkadaşlar, bir duraklama döneminden geliyorsun Boğa burcum.
Durumu, içinde bulunduğun durumu tamamen bir ışık altında değerlendireceksin. Ben ne yapıyorum, ben ne yapmalıyım, nereye gidiyorum gibi kendi hayatını değerlendirdiğin bir uyanış yaşadığın süreç içerisinde olacaksın diyor. Artık aynı zamanda genel enerjilerde diyor ki artık tadını çıkarmaya başlayacaksın hayatın. Neden? Çalışmalarının karşılığını alacaksın. Uğraşlarının karşılığını alacaksın. Kendine bir şey almak isteyebilirsin. Kendini mutlu etmek isteyebilirsin. Tek başına bile olsan bundan keyif alacağın bir ay olacak dedi. Hayatın tadını çıkartacaksın. Aynı zamanda burada güneş kartı der ki çok muhteşem bir başarıya imza atacaksın. Önüne çok muhteşem fevkalade fırsatlar çıkacak dedi Boğa burcum. Ben de alıp kabul ediyorum bir boğa olarak. Ve mükemmel planlar, şükredeceğin bir enerji içerisinde olacaksın dedi genel enerjilerde. Peki birinci haftanın enerjisiyle başlıyorum. Detaylara girelim. Sevgili boğalar, İlk haftaya baktığımda uzun vadeli planlar yapacaksın. İş hayatında bir gelişme diyor ki burada yaptıklarının başarıya ulaşacak. Bundan sonraki süreçte karar verirken ince ince düşün. Artık bundan sonra ayağını yere sağlam basacaksın. Doğru kararlar vereceksin. Doğru seçimler yapacaksın ve doğru yolda ilerleyeceksin dedi. İlk haftanın klasik tarotuna baktığımda Eylül ayının ilk haftasıyla erkek çocuğu olanlar için olabilir ya da çocuğu olanlar için olabilir. Evlatla, çocukla alakalı bir gündem, bir uğraş var. Onlara karşı birazcık nasıl desem, yani çok güzel bir kart geldi. Hani gündemini tamamen çocuğuna ayırmış bir durumda, süreçte olabilirsin dedi. Böyle bir uğraşın içerisindeyken aynı zamanda da diyor ki aklındaki kişiyle bir bağlantı hızlı bir şekilde sana gelecek. Çok hızlı bir adımla sana gelecek dedi. Onun gelişi seni güçlendirecek. Bazı şeylerin peşinde, belki de senin peşinde, seninle alakalı bilgi topladığı bir süreçten geçiyor. Ve burada diyor ki toplayacağı bilgileri topluyor ve sonrasında koşar adımlarla sana geliyor. Aranızda ilk haftasında, Eylül'ün ilk haftası için verdi. Aranızda bir barış imzası atılacak dedi. İkinci haftasının enerjilerine bakalım. Sevgili boğalar. İkinci haftasında sabrının karşılığını alıyorsun Boğa burcum. Ama bunu bir kişiden destek alarak yapabilirsin. Beklediğin bir kişiden, güvendiğin bir kişiden destek alabilirsin. Artık başarıya adım atıyorsun ve destek aldığın kişinin desteğiyle gerçekten yükseleceksin. Ama ilkbahar kartın diyor ki sen zaten bunun için çok uğraştın. Tohumlarını attın toprağa. Artık o tohumların büyüdüğünü göreceksin ve hayatını dengeye oturtacaksın artık. Dengeye oturma dönemi Eylül'ün ikinci haftasıyla başlıyor dedi.
Klasik tarotumla baktığımda sevgili boğalar, burada askıya aldığın, beklemeye aldığın bir gündem var. Ama burada seni yanıltan ya da sizi yanıltan bir kadın karakterinin olduğunu söylüyor. Burada hani yolunuzu saptırmaya çalışan, yanlış yön gösteren, yanlış yöne gitmenizi sağlayan, gitmenizi diyorum sevgili boğalar. Bu sizin ve aklınızdaki kişi için de geçerli olabilir. Çünkü şurada bir birliktelik var. O kişi <clears throat> Eylül ayının dörtlü vakitlerinde ikinci yüzü ortaya çıkabilir. Bir seçme seçilme durumu olabilir ve beklemeye aldığım bu konuyla alakalı, duraklamış bu konuyla alakalı aniden eyleme geçmen gerekebilir. Ve aynı zamanda bu senin iş hayatınla da alakalı olabilir. Çünkü evraklarla uğraşacağın bir hafta olacak. Bu seçme seçilme olayı da işle alakalı bir gündem olabilir. Hani birçok rakip vardır ama içlerinden seçilen olabilirsin ikinci haftasında. Uğraşacağın evraklar biraz yorucu olabilir ama güzel şeylerle uğraşacaksın. Sonuç sana güzellik getiriyor dedi sevgili Boğa burcum. Peki Eylül ayının 3. haftasının enerjilerine bakalım. Şimdi sonbahar, Eylül'ün 7'sine dikkat ve Eylül'ün 1'i. Sevgili Boğa burcum, Eylül'ün 1'i ile beraber bakın sonradan kendini atan kartım. Romantik bir ilişki tekrar başlayabilir dedi. Tekrar bir başlangıç yapabilirsiniz. Artık bir uyum sağlayabilirsiniz. Bir aşk mesajı alabilirsiniz. Bir geri dönüş yaşayabilirsiniz. Ya da bir evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili Boğa burcum. Diyor ki lütfen bunun için kendine güven. Sen gerçekten gireceğin savaşlardan akıllıca çıkabilen bir karaktersin. Kendine güvenirsen ilerleyemeyeceğin yol, kat edemeyeceğin yol yok dedi. Ve sonbahar kartı diyor ki artık lütfen eskiyi eskide bırak. Kendine zaman ayır ve artık biraz olsun dinlen dedi sevgili boğalar. Peki arkadaşlar, şu alttaki kart da geliyor. Üçüncü haftasının klasik tarotu bize ne söylüyor dediğimde Boğa burcum, şimdi burada bazı negatiflikler var. Büyücü kartını verdi. Şimdi negatiflik olduğunu şöyle düşünüyorum. Kılıç sekizlisi. Senin elini kolunu bağlamış bir konu. Senin elini kolunu bağlayan bir enerji. Bir negatiflik sana uygulanmış olabilir. Şimdi burada bu büyüyle ya da nasıl desem bu negatif enerjilerle uğraşan kişilerle alakalı ve seni çaresiz bırakan kişilerle alakalı Azize kartı diyor ki bazı sırlar ortaya çıkıyor. Bazı bilinmeyenler ortaya çıkıyor. Bu durumdan sonra bunların ortaya çıkmasıyla beraber sana çok güzel bir nasip geliyor. Çok güzel bir haber geliyor. Nasip gibi bir haber de olabilir. Muhteşem bir haber. Senin kendini iyi hissedeceğin ve şu enerjilerden, o çaresizlikten, o kötü döngüden kurtulacağın bir haber olacak dedi. Güçleniyorsun olarak gözüküyor sevgili boğalar.
Peki Eylül ayının 4. haftası için genel enerjiler bize ne söylüyor Boğa Burcu'm? Her hafta strateji değiştirmeye çalışıyorum. Farklı farklı şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar mümkün olduğunca. Bu da farklı bir yöntem. Beğendiyseniz lütfen söyleyin. Eylül ayının son haftasındayız. Şimdi İmparator kartı disiplinle ilerleyeceğin bir yol. Konfor alanın genişliyor. Yüksek rütbede bir işin olabilir. Bir işin imzalanabilir. Liderlik rolünü kabul etmen gerekiyor. Diyor ki liderlik vasfına geleceksin. Bu şekilde güzel bir iş. Ama ön yargıların var. Ama kalkanların var. O istediğin yere ulaşmak için lütfen şu ön yargılarından kurtul. Korkularından kurtul. Acabalarından kurtul. Bu negatif düşüncelerinden kurtul ki yollar açılsın dedi. Klasik tarotuma baktığımda sevgili boğalar bak konfor alanın genişliyor. İmparatoru ve imparatoriçeyi aynı haftaya verdi. Eylül ayının sonuyla beraber, son haftasıyla beraber çok düşündüğün, içinden çıkamadığın bir konu. Muhtemel olarak bu belki de iş hayatınla alakalı bir kutlama yapacaksın. Ama burada diyor ki kafanda da muhakeme yaptığın, çözemediğin bir mevzu var. Onunla da alakalı bir aydınlanma yaşayacaksın. Eylül ayının sonuna kadar sevgili Boğa burcum acabalarından kurtulduğun ve gerçekten artık netleştiğin, yolunu belirlediğin bir ay olacak olarak gösteriyor. Peki sevgili Boğa burcum Eylül ayı için sen ne yapmalısın? Buna bakalım mı? Kişisel danışmanlık almak isteyenler arkadaşlarım Instagram Duru_fal kanalımdan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar sen ne yapmalısın dediğimde bak dönüşüm geliyor. Bunca yaşadığın meydan oku, bunca yaşadığın meydan okuma ve bunca yaptığın, yaşadığın zorluklar aslında bir hikmet dersi. Aslında bir öğreti. Lütfen duruma farklı bir açıdan bak. Çıkarman gereken dersleri çıkart. Çünkü değişim rüzgarı sana geliyor. Duruma da farklı bir açıdan bakarsan kalbini de rahatlatacaksın diyor. Ve artık hayatını dolu dolu yaşaman gerekiyor Boğa burcum. Hayatından lezzet alacağın günler başlıyor. Kendini lütfen evrenin bereketine aç. O berekette senin de payın var. Lütfen bunu kabul et ve bunu almaya gönüllü ol dedi. Artık yaşamın için, yaşam alanın için ya da hayatın için tam olarak net bir karar vermen gerekiyor dedi. Ve orta yol kartım diyor ki lütfen aşırı uçlarda hareket etmekten kaçın. Bu öfkede olur, sevgide olur, istekte olur, hırsda olur. Denge kurmaya çalış bu düşüncelerinde. Aşırı uçlarda hareket etmekten, sevgi ise aşırısını göstermekten, nefretse aşırısını göstermekten kaçınırsan hayatında dengeye bir kapı açacaksın dedi. Evet sevgili boğalar, Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.